Mehmet Şevket Eygi hocamızın bir yazısı vardı.
Ne demiş hocamız?
Mehmet Şevket Eygi hocamız sadece Allah rızası için hiçbir ücret istemeden hizmet etmenin önemini bugünkü yazısında yeniden dile getirmiş. Basılan dini kitaplardan telif ücreti almamanın ve din aracılığıyla zenginleşmemenin önemi üzerinde durmuş. Başta Bediüzzaman Hazretleri olmak üzere yakın tarihimizdeki bütün hizmetkarlar ücretsiz hizmet ettiler diyerek en güzel ticaretin ücretini Allah'tan bekleyerek ihlasla yapılan hizmet olduğunu ifade etmiş.
Hocamız candan. Hocamız dünya hakimiyetinin sırlarını anlatıyor. Samimi olunmadığında Allah onu kabul etmez. Din samimiyetli oluyor. Samimiyet olmadığında din olmaz. İhlas olacak, candanlık olacak. O zaman az bir gayretle bile Allah hakimiyet sağlıyor. Mehmet Şevket Eygi gibi hocalarımın sayısı az. Kıymetlerini iyi bilmek lazım. Samimi Müslümanları çok öne çıkartmak lazım. Onlara çok sahip çıkmak lazım. Ee, onlar ruha şifa verir, kalplere şifa verir. Profesyonel hocalar etkisi pek olmaz. Yani o kadar etkili olmazlar. Candan alimler iyidir. Samimi hocalar iyidir. Ee, candan anlatımlar güzeldir.
İnşallah.
Onlarla Allah bereket, güzellik getirir inşallah.